Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesinden gerçekleştirdiğimiz Sağlık Kulübü'nden herkese merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta kanser oranının artmasıyla beraber toplumumuzda sıkla görülen omurilik tümörlerini konuşacağız ve omurilik cerrahinin diğer bir konusu olan bel boyun fıtıklarını ele alacağız. Konuğumuzsa Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Zafer Orkun Toktaş. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam daha önce omurga cerrahisi ile ilgili program yapmıştık ama skolyoz ve kifozu ele almıştık. Bel boyun fıtıkları toplumumuzda çok sık görülen hastalıklar. Bunu ele alacağız. Daha detaylı bir şekilde ele alalım istedik. Ama öncesinde omurga tümörleri neden hayatımıza bu kadar girdi? Bununla başlayalım istiyorum.
Öncelikle haklısınız. Gerçekten hayatımıza daha çok giriyor son yıllarda. Dünya literatürü de bunu böyle söylüyor. Nedeni büyük ihtimalle erişkinlerin daha uzun yaşaması artık modern sağlık imkanları sayesinde ve maalesef kanser hastalarının toplumdaki sıklığının artması. Bildiğimiz son bilgilerimiz şöyle, her kanser hastalığında %30 ihtimalle omurgaya sıçrama ihtimali var. Bu ihtimal gerçekleştiğinde omurga vücudun taşıyıcısı olduğu için, bütün vücudu taşıyan ana bel kemiği olduğu için, omurilik ise hareketin iletim merkezi olduğu için tabii ki doktora ve hastaya önemli bir iş düşüyor ve ciddi rahatsızlıklar doğurabiliyor. Önemli bir rahatsızlık bu. Özellikle bu kanserle olan omurga tümörleri ana sınıflaması. Buna ilaveten kendinden olabilen, hiç kanser olmadan sadece o bölgenin hastalığı olarak da doğabilen omurga ve omurilik tümörleri var. Bunlar da genç yaşlı ayırt etmeksizin her yaşta karşımıza çıkabiliyor.
Hocam bir de sıklıkla görülmesinin nedeni sıçrama olabiliyor.
Evet.
Bunlardan da bahsedebilir miyiz acaba?
Tabii. Günümüzde akciğer kanseri ve bayanlarda ise meme kanseri en sık görülen kanser tipleri. Bu her iki kanser de maalesef omurga ve omurga kemiklerine ciddi bir ilgi gösteriyor. Bu ilgi nedeniyle omurga kemiklerinde tutulumlar özellikle sırt omurlarında ve bel omurlarında karşılaşıyoruz.
Peki hocam bu tümörlerin belirtileri nelerdir? Vatandaş nasıl şüphe duyar?
Herhangi bir kişide ciddi ve şiddetli sırt ağrıları, buna eşlik eden ağrı üzerinde, bölgesi üzerinde hassasiyetler, buna eşlik eden hızlı kilo kayıpları ve en önemlisi, bunun üstüne basarak söylüyorum, Bel ve sırt sonrasında, yani ayaklarda, bacaklarda güçsüzlük. Bu çok önemli bir belirti çünkü omurilikte bir baskı olduğunu bize gösterir genelde. Eğer boyunda bir odak varsa, tümör odağı varsa bunlar da genelde kol bacak beraber güçsüzlüğü şeklinde ortaya çıkabilir. O yüzden hastanın elbette kendine tanı koymasını beklemiyoruz ama en azından bu bulgular olduğunda doktora başvurmasını bekliyoruz. Çoğunlukla bu kadar kötü senaryolarla karşılaşmıyoruz neyse ki. Ama en azından bu bulgularınız olduğunda bir görüntüleme yapılması birkaç dakikada bu riski bertaraf edebilir.
Peki hocam, hastalar ne tür şikayetlerle geliyor? Yani bunun farkında olmayabilir, başka bir şey hissedebilir. Şikayetleri ne oluyor da size geliyorlar?
Evet, en sık gördüğümüz yakınma omurga üzerinde, yani bel ve boyun, sırt ağrıları. Birinci yakınmamız bu. İkinci en sık gördüğümüz yakınma ise omurga içerisindeki omuriliğin basıya uğraması nedeniyle bel ve boyun sonrasında güçsüzlükler. Yani eğer kitle boyundaysa, boyun omuriliğine baskı yaparsa kol ve bacak güçsüzlüğü. Hayır, kitle sırt veya belde ise sadece bacaklarda güçsüzlük, yürüme bozukluğu, dengesizlik gibi problemler. İleriki fazlarda buna idrar tutamama, büyük tuvaletlerini tutamama, kontrol edememe gibi durumlar eklenebilir. Tedavi edilmeyen olgularda ise tam felçlere kadar ilerleme maalesef oluyor.
Hocam, muhabir arkadaşımız dersinize girdi ve omurga tümörleriyle ilgili öğrencilerinize bilgiler veriyordunuz dersinizde. İsterseniz o haber paketimizi izleyelim, sonra üzerinde konuşalım.
Omurilik tümörleri günümüzde sıkça rastlanan tümör çeşitleri arasında yer alıyor. Bugün Zafer Toktaş hocamızın dersindeyiz. Bakalım öğrencilerine neler anlatıyor.
Şu resme dikkatli bakarsanız beynin bu işin merkezi ve santrali olduğunu ama asıl aktarım organlarının omurilikle beraber tüm vücuda dağılan sinirler olduğunu göreceksiniz. O yüzden ben o sinir sistemini incelerken sadece bir yere odaklanamam. Omurilikteki herhangi bir kesinti, herhangi bir yerinde herhangi bir kesinti ondan sonraki bütün sinyali durdurur.
Bu derste neler öğrendin?
Omurga ve omurilik hakkındaki temel bilgileri öğrendim hocamızdan. Bunun yanında omurilik tümörleri tedavileri hakkındaki son gelişmeleri öğrendim.
Tıpta en zor olan omurilik tümörüyle ilgili olan ameliyatların yeni teknolojiler sayesinde ne kadar kolaya indirgenebildiğini öğrendim.
Hocam, derste de gördük, omurilik tümörleriyle ilgili tedavi yöntemlerinde ileri teknoloji kullanıyorsunuz. Peki Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde nasıl bir eğitim var ve bunun tedaviye yönelik kısmı nedir?
Biz Bahçeşehir Üniversitesi Beyin Omurga Cerrahisi bölümü olarak modern tıbbın en azından bizim branşımıza sunduğu tüm teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. Bu konuda övündüğümüz bir ameliyathaneye sahibiz. Ameliyathanemiz dünya standartlarının oldukça üzerinde. Belli başlı birkaç merkezle rahatlıkla yarışabilecek düzeyde. Bu bize şunu sağlıyor. Elbette mesleki bilgi ve birikim bir yana bazen insan gözüyle algılanamayacak bilgileri bu teknolojiler bize veriyor. En çok övündüğümüz teknolojilerimizden bir tanesi ameliyat sırasında MR çekme kabiliyetimiz, ameliyat sırasında diğer görüntülemeleri yapma kabiliyetimiz. Örnek vermek gerekirse 2013 yılında yapılan bir çalışmamız var. Omurga ve omurilik tümörlerinde intraoperatif ultrason teknolojisinin yararlı olup olmadığını biz araştırdık kendi hasta popülasyonumuz üzerinde ve özellikle omurilik içerisinde dıştan görmenin zor olduğu veya omurilik kesesinin açılmadan önceki durumlarda cerraha büyük bilgi verdiğini gördük. İnsan eliyle olan hatayı en aza indirmeye çalışıyoruz. Bizim gayemiz bu. İkinci bir teknolojimiz ise yine çok gerekli. Ameliyathane MR'ımız ve ameliyathane MR'ının hastanın ameliyatı devam ederken kullanılabiliyor olması. Özellikle omurilik kaynaklı, omuriliğin kendi hücrelerinden oluşan tümörlerde cerrah ne kadar doğru uygularsa uygulasın mikro cerrahi teknikleri, gerçekten insan gözüyle algılanamayacak, ayırt edilemeyecek dokular geride kalabiliyor. Biz daha önceden tüm dünyanın uyguladığı gibi ameliyat sonrası bu dokularla MR'da karşılaşıyorduk ve bu bizim için bir üzücü durum oluşturuyordu. Biz bu riski bertaraf etmek için ameliyathane MR teknolojisini kullanmaya karar verdik. Bundan 4-5 yıl önce başladık bu çalışmaya. Ve şunu gördük ki gerçekten hastanın ameliyata devam ederken siz tümörü tamamen çıkardım dediğiniz anda MR'a gidiyorsunuz ve MR'da hala %20-30 hastada geride tümör kalıyor. İşte bu hastanın ameliyatı sonlanmadan o tümörü de temizleme imkanı bizim için önemli bir lüks ve hasta için de bir sonraki cerrahiden korunmanın bir yolu aslında. O yüzden biz bunu çok önemsiyoruz. İmkan olan ve uygun hastalarda yapıyoruz. Bu tabii çok nadiren gerekse de işe yaradığı durumlarda önemli fark yaratıyor. Bir diğer teknoloji daha var. Bu artık çok yaygınlaşmış bir teknoloji. Özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da Türkiye'de desteklemesiyle ameliyat devam ederken omurga ameliyatları ve omurilik ameliyatları omurilik fonksiyonunun monitörlenmesi, yani intraoperatif nöromonitörizasyon adı verilen teknoloji. Bu da kapsamlı omurga ve omurilik cerrahileri sırasında hastanın spinal cord dediğimiz omurilik fonksiyonunun cerrah tarafından an be an bilinmesini sağlıyor. Buna bir örnek vermek gerekirse büyük bir tümörü yerinden çıkartıyorsunuz. Omuriliği itmiş, omurilikte hasar yaratmış bir tümör. Bu tümörün çıkarımı sırasında omurilik mutlaka yer değiştirmek zorunda ve bu yer değişimi sırasında cerraha orada durun, şu an hasar görüyor, dikkat edin uyarısını verebilen bir teknoloji. Bunu da sürekli beyinle Kol bacak arasındaki iletişimi kontrol ederek yapıyor bu cihazlar. Cerrahlar için önemli bir güvenlik faktörü daha. Dolayısıyla son 10 yılda elde edilen teknolojilerle artık hastalar felç olma korkusunu daha az yaşasın, biz daha başarılı sonuçlar elde edelim diye önemli açılımlar oldu. Ve bunlar çok mutluyum ki üniversitemizde tamamıyla var ve kullanılabiliyoruz bunları. Önemli bir şans bence.
Çok önemli gelişmelerden bahsettiniz teknolojik anlamda. Peki bu tarz MR'lar, teknoloji, hızlı teknoloji, ileri teknoloji her hastaya kullanılabiliyor mu bu tedavi yöntemleri?
Aslında hayır, buna gerek de yok. Ama biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Güvenlik aralığını en üst düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Biz klinik olarak Harvard Üniversitesi ile ortak geliştirdiğimiz bir takım bilgisayar yazılımları var. Bu bilgisayar yazılımlarını kullanarak omurilik içerisindeki hasarlı bölgeyi veya omurga içerisindeki hasarlı bölgeyi öncelikle 3 boyutlu olarak haritalandırıyoruz. Bu haritalandırmada muhtemel hasarlanabilecek bölgeler de mutlaka o risk haritası içerisine alınıyor. Ve bu görüntüler, işlenmiş bu görüntüler MR cihazındaki gene software ile birleştirilerek hastaya öncesinden bir cerrahi plan yapıyoruz her hasta için. Bu her hasta için gerekli olacak demek değil. Eğer buna ihtiyaç varsa zaten hekimin işi budur. Hastaya ihtiyacı olan tedaviyi sunabilmektir. Dolayısıyla ihtiyaç olduğu anda tam güvenliği sağlamak. Bizim bu konudaki prensibimiz bu.
Hocam gelelim bel boyun fıtıklarına. Nasıl oluşuyor bu bel boyun fıtıkları?
Evet, bel boyun fıtıkları gerçekten geniş bir konu. Bildiğiniz gibi günlük hayatta hepimizin komşusunda, akrabalarında, hatta kendimizde bel ve boyun ağrıları olacaktır. Fakat fıtık kavramını biraz açmak lazım. Ben bunun ülkemizde çok iyi anlaşıldığına inanmıyorum. Çünkü eski bir Amerikan metninde der ki bel ağrısı olmadan ölmeniz mümkün değildir. Gerçekten doğrudur. Günlük hayatınızda uzun süre bir araba kullanabilirsiniz. Belki bir komşunuza eşya taşırken yardım ettiniz. Bu bir bel ağrısı oluşturabilir. Veya belli bir yaşı geçmiş insanlarda kemik erimelerinden dolayı, ne bileyim yorgunluklardan dolayı bel ağrıları olabilir, boyun ağrıları olabilir. Özellikle ofis yaşantısında, masa başında çok zaman geçirenlerin, spor yapmayan kişilerin mutlaka eğitilmesi lazım. Bu anlattığım kısım bel boyun ağrıları kısmı. Bir de fıtık kavramı var ki herkesin dilinde bir kavram.
Herkes fıtık olduğunu söylüyor.
Evet, öncelikle fıtığın genel olarak ne olduğunu söylemek lazım. Biz doktorlara göre fıtık herhangi bir dokunun yer değiştirmesidir. Yani bir nevi toprak kaymasına benzetebilirsiniz bunu. Bizim uğraştığımız fıtıklar ise bel ve boyun fıtıkları. Yani omurganın içinde taşıyıcı elemanların yer değiştirmesiyle olan fıtıklardır. Yer değiştirmeden kastım bir kayma değil. Sadece kıkırdak yapının, eğer burayı yakından görebilirsek şu omurganın ana kaidesi. Bakın leğen kemiği burada. Taşıyıcı bel kemiğimiz burada. Sırt omurgamız ve boyun omurgamız. Gördüğünüz gibi kafatasından başlayarak tüm vücut bu sistem üzerine taşınıyor.
Ve bu taşıyıcı ünitenin temel parçası omur kemikleri ve bunların arasında gördüğünüz kıkırdak yapılar. Kıkırdak yapı sert bir jölemsi maddeyle dolu ve bu sert jölemsi madde hem bizim hareketimizi sağlıyor hem de vücudun yük çekme, esneme kapasitesini oluşturuyor. Bu kıkırdak yapı yüklere maruz kaldıkça elbette yıpranabilir. Bu yıpranma genelde vücut tarafından normal kabul edilir ve yavaş yavaş ömür ilerledikçe, yaşlandıkça da zaten herkeste gördüğümüz kıkırdak yıpranmaları halinde MR'larda izliyoruz. Fakat fıtık kavramı bu içeriğin yer değiştirerek ve kılıfı yırtarak arkaya doğru veya yanlara doğru çıkması, yırtılması anlamına gelir. Gerçekten böyle bir durum varsa buna fıtık demek gerekir. O yüzden bel ağrılarıyla bel fıtıklarını lütfen aynı kesede konuşmamak gerekir. Bunu halkımızın bilmesini istiyoruz. Biz omurga cerrahisi yapan doktorlar olarak. Bir kere fıtık oluştuğunda mutlaka kol veya bacak ağrısı devreye girer. Eğer fıtık boyundaysa boyun sinirlerine baskı yapacağından, beldeyse bel sinirlerine baskı yapacağından, yani bacağa giden sinirlere baskı yapacağından mutlaka bel veya bacak ağrısı devreye girer. Öncelikle fıtığın şiddetine göre bu değişir. Aniden olan büyük yırtıklarla eşlik eden fıtıklar, yani büyük boyutlu fıtıklarda gerçekten dayanılmaz bir ağrı olur ve hastalar yardımla hastaneye gelirler. Kendileri yürüyemeyecek durumda olabilirler. Keza boyunda ise fıtık, hastalar bası altındaki kolu, yani bir taraf kol sinirine bası olduğunda o taraf kolu kullanamayacak derecede şiddetli ağrılarla hastaneye gelirler. Bu tabii büyük fıtıklar için geçerli bir durum. Yani acil durumlardan bahsediyorum. Bir de kronik fıtıklar var. Yani hastanın eskiden beri sahip olduğu ama bir takım provokasyonlarla, zorlamalarla sinire baskı yapan veya omurilik kanalındaki darlık nedeniyle giderek ilerleyen bir rahatsızlık oluşturan fıtıklar var. Bunlarda da gene bacak veya kol ağrısı olabilir. Ama bunlar hasta tarafından biraz daha iyi tolere edilebiliyor. Genelde bu hastalar asıl bizim uğraştığımız grup asıl bu grup. Çünkü bu hastalar sağlık hizmetinin hemen hemen her branşından yardım almaya çalışıyorlar. Ağrılarından kurtulmak için ve cerrahiden duyulan korku da biraz bu şeyi arttırıyor tabii. Bunu arttırıyor. Ama özetlemek gerekirse bel veya boyun fıtığı gerçekten varsa hastanın bunu kendi kendine tedavi etmesi pek mümkün değil. Hiç spor yapmayan birisi bel fıtığına yakalandığı zaman bu sürpriz olmuyor. Çünkü adale yapı ve kemik yapı yeni gelecek yüklenmelere hazır olması gerek fıtıktan korunmak için. Birinci faktör olarak ben bunu söyleyeceğim o yüzden. Tabii buna ilaveten sigara, kilo, aşırı yüklenme, ani yüklenme, darbe alma omurga bölgesine gibi faktörler de ani fıtıkları tetikleyebilir. Bir diğer faktör ise yaş. Yaş ilerledikçe kıkırdak yapımız zayıflıyor. Kıkırdaktaki yırtıklar daha kolay meydana geliyor. Bu da fıtığı hazırlayan diğer bir sebeptir.
Hocam, muhabir arkadaşımız sokaktaki vatandaşa sordu.
Hemen hemen herkesin ailesinde fıtık olan var. Çoğu kişi de muzdarip bu durumdan. İlk önce o haberimizi izleyelim, sonra üzerinde konuşalım.
Ülkemizde son zamanlarda bel ve boyun fıtığı şikayetiyle hastaneye başvuranların sayısı her geçen gün artıyor. Şimdi sokaktaki vatandaşa soralım. Ailelerinde bel ve boyun fıtığı problemi yaşayan var mı? Varsa ne gibi tedavi yöntemleri uyguluyorlar? Gelin öğrenelim. Ailenizde bel veya boyun fıtığı problemi yaşayan var mı?
Eşim de var.
Kardeşim de var, ameliyat oldu. Bende de var. Ben şu anda hiçbir tedavi görmüyorum.
Evet, bel fıtığı yaşadım. Burada da bardak çektirmiştim. Daha büyük sorunlar yaşadım çektirince.
Eski eşim mesela Gölcük'te bir yere gitmişti. Belini çektirmeye ama tabii ki hiçbir fayda göremedi. Aynı şekilde geri geldi. Ama bunu yaptıran çok insan biliyorum.
Bana dediler bilmem Balıkesir'de bir adam var, bir kasap. Ona git işte 50 TL'lik bir et al. O seni tedavi eder, boynunu çeker, kolunu çeker filan.
Bir ahbabım yine bu ben fizik tedaviye gittiğimde sırtımızdan böyle özel vakumlu makineler bağlıyorlar. Aa işte görüyor musunuz, fizik tedavide bile şişe çekme yöntemini taklit ediyorlar diyebilecek eğitim düzeyinde olan kişiler var.
Hocam vatandaşlarda da gördük. Aslında herkesin kendine göre bir tedavi yöntemi var ve çok ilginç tedavi yöntemleri de sunmuşlar. Siz neler söylemek istersiniz? Biraz hurafeler de var anladığım kadarıyla.
Var, evet, bizim işimizin belki de biraz magazinsel tarafı olacak ama çok bilimsellikten uzaklaşıyoruz bu noktada. Hekimler olarak, özellikle bel boyun fıtığıyla uğraşan hekimler olarak gördüğümüz şeylerden bazılarını isterseniz paylaşayım.
Lütfen.
Halkımızın yaratıcılığına örnekler olacak herhalde. İşte yukarıdan aşağı asma hastayı, sırt bölgesine vakumlarla şiddetli müdahaleler sırt adelesine, hatta bel bölgesinden dikişler geçirerek buraya bir takım balık, yılan gibi canlıların bağlanması gibi maalesef ilkel yöntemleri hala görebiliyoruz. Buna da üzülerek biz şahit oluyoruz artık. Halkımızın bunlara itibar etmemesi bence daha doğru olacaktır. Çünkü yaşadığımız çağda hakikaten çok konforlu tedavi yöntemleri var. Burada biz doktor olarak şu açıdan bakmalıyız. Bunun bir genetik veya ailesel geçişi var mı? Veya bizim ülkemiz bu açıdan nerede? Bunu araştırmamız lazım. Biz Bahçeşehir Üniversitesi olarak, Beyin Omurga Kliniği olarak yaklaşık 3 yıl önce bu araştırmayı başlatmıştık zaten. Bu çalışmada Temel unsurumuz şuydu. Bizim taşıyıcı elemanlarımız, yani omurgadaki taşıyıcı elemanlarımız olan kıkırdakların içeriğinde Türk toplumunda olarak biz neredeyiz? Yani genetik çok önemli bir faktör günümüzde. O yüzden bizim toplumumuzun biliyoruz ki kadınlarımız kemik erimesine Avrupa ırkına göre daha yatkın veya zenci ırka göre daha yatkın. Bunu zaten biliyorduk daha önce. Son araştırmamız ise kıkırdak içeriğimizin, yani fıtık oluşturan dokularımızın sağlamlığı ve gücüyle alakalıydı. Biz bu kıkırdağın yapı taşlarını oluşturan proteinleri genetik analizlerini yaptık ve ailesel geçişlere baktık. Ve sanıyorum önemli bir hasta sayısına ulaştık. Bu hasta sayısında baktığımız genlerde ulaştığımız nokta şöyle. Henüz yayınlanmamış olduğu için tam verileri paylaşmak istemiyorum ama temel olarak bulduğumuz nokta şu. Biz İskandinav toplumuna veya işte zenci ırka göre biraz şanssızız bu konuda. Asya ırkından biraz daha iyi durumdayız. Genetik profil olarak söylüyorum. Yani fıtığa yatkınlık olarak söylüyorum. Bu da bize şöyle bir ödev veriyor. Ailemizde varsa böyle bir şey, kendimizi mutlaka sağlık taramasından geçirelim ve en önemlisi koruyucu önlemleri alalım.
Peki gerçekten bel ve boyun fıtığının tedavi yöntemi nedir?
Bel ağrınız varsa bel fıtığı olma ihtimaliniz %5. Ve o %5'in içine girseniz bile ameliyat size önerilmesi ihtimali kesin değil. Ameliyatsız tedavi yöntemlerimiz de var gerçek fıtıklar için bile. O nedenle halkımızın şunu bilmesi gerekir. Eğer gerçek bir fıtık varsa, yani o %5'lik gruba giriyorsanız zaten doktora başvurmak zorunda kalacaksınız. Çünkü ağrılar konuştuğumuz gibi çok güçlü ve şiddetli olur. Diğer yöntemler maalesef kabul edemeyeceğim, çok etkili değil. Sonuçta gerçekten bir kıkırdak yırtığı, gerçekten bir sinir baskısı varsa o yöntemlere başvurmanın zaman kaybından başka bir yararı yok. Kaldı ki bazı hastalarımız halk arasında bilinen doğrular yüzünden sakatlıklar veya daha ciddi problemler yaşayabiliyor. O konuda uyarmak isterim ben hastalarımızı. Doktora başvurmadan bence ek tedavilere düşünmek pek doğru değil. Günümüzde özetle söylemek gerekirse çok gerçekten modern yöntemler kullanılıyor. Özellikle endoskopik yöntemler var. Yani hiç cildi kesmeden, açmadan sadece küçücük bir delikten bir kamerayı uzatarak uygun hastalarda tedavi sağlamak mümkün. Hasta hem fıtığından kurtuluyor, hem hastane yatışı çok kısa oluyor. Aynı gün evine gitme şansı oluyor. Uygun vakalar için endoskopik disk cerrahisi kliniğimizde uygulanıyor. Diğer bir yöntem mikroskopik disk cerrahisi. Yine çok küçük şeylerle, müdahalelerle o fıtık dokusundan kurtulmak mümkün. Hızlı taburcu mümkün. O nedenle konforlu bir hizmet sunduğumuzu söyleyebilirim.
Peki hocam, programımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben halkımızı Kendi kendine tedavi etmekten uzak durmayı öneriyorum ve aktif bir hayat diliyorum. Çünkü omurga sağlığı ancak aktif bir hayatla mümkün. Spordan uzak kalmayalım, egzersizden uzak kalmayalım ve halk arasındaki tavsiyelerden çok bilimsel internet sayfalarını takip etmeye çalışalım.
Evet sevgili seyirciler, bir Sağlık Kulübü'nün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.